O güne dek huzur içinde yan yana yaşayan komşuların birbirini katletmesini izlemeye başladık. Savaş isteyen izleyicilerin fikrini değiştirmeye çalışıyordum. Kenya bütün siyasi liderlerden daha önemli. Hemen şiddeti durduralım ve sonra konuşalım mesajını yaydık.
Bu kentin atmosferinde vardır tango. Yani her yerdedir. Onu yalnızca dinlemeyiz. Nefes gibi içimize çekeriz. Tangoya ihtiyaçları vardı. Onunla acılarını ifade ettiler. Onunla gösteri yaptılar.
Ne Chavez'i destekledik ne de karşıtlarını. Ancak Chavez hükümeti meseleyi bizden olanlar ve olmayanlar olarak gördü. Kimileri Chavez'in yoksullara yardım eden Robin Hood olduğunu söylüyor. Diğerlerine göre ise o bir komünist ve Venezuela'yı bitirecek.
Komünist dönemin sembolleri burada hala duruyor. Bence tarihi reddetmemeliyiz. Bütün bunlar tarihte yerini almış. Neden yok edelim ki?
12 Mayıs 2000'de ilk tehdidi aldım. Eylül ayında ülkemi terk ederek İspanya'ya bir nevi sürgüne gittim.
Hücrelerimiz yer altındaydı. Hiç havalanmazdı. Nefes yerine çorba çekiyorduk sanki ciğerlerimize. Üzerimizde sürekli fareler dolaşırdı.
50 yıl boyunca cehennem hayatı yaşadım. Ama bu köşeyi hazırlamaya başlayınca içimde biriken her şeyi yazılarıma döktüm.